Herkese merhabalar. Bugün Tecno Spark 10 Pro'yu sizlere anlatacağım. Yakından birlikte inceleyeceğiz. İsterseniz hemen bir kutuyu açalım. Şöyle yan taraftan sticker'ımı açmak istiyorum şuradan. Şu şekilde açtım. Şu şekilde kutumu çıkardım. Bizi Tecno yazısı karşıladı. Bu kutumu da şöyle yukarı çekerek kaldırıyorum. Telefonumuz bizi direkt karşıladı. Hemen şöyle telefonumu bir kenara alayım. Telefonumu zaten tasarımsal olarak inceleyeceğim. Şimdi kutumu açmaya devam edeyim. Garanti belgem beni karşıladı. Bir tane cam filmi bize yollanmış hediye olarak, onu da hemen kenara alıyorum. Koruyucu kılıfımız bulunuyor. Koruyucu kılıfımız da kutumuzun içerisinden çıktı. Şöyle kenara aldım onu da. Hızlı şarj adaptörümüz burada. Çoğu üründe bulunmayan hediyeler bizi karşıladı. Burada da yine kulaklığımız çıktı. Beyaz bir kablolu kulaklığımız da kutumuzun içerisinde beni oldukça şaşırttı. Hemen diğer tarafta şarj kablomuzu da görüyorum. Tip C'den tip A'ya bir şarj kablomuz bulunuyor. Hemen burada da zaten son olarak sim iğnemiz de çıktı. Ve isterseniz şimdi ortalığı bir toplayıp ürünümüzün teknik ve tasarımsal detaylarını birlikte inceleyelim. Masamı topladım. Şimdi isterseniz öncelikle bir tasarımından başlayalım. Üstündeki jelatini çıkartmadım. Üstüne zaten birkaç bilgi bize veriyor. Teknik detaylarından bahsetmiş ama bunları ben size zaten aktaracağım. Arka taraftan şöyle jelatini de çıkartayım telefonumun. Şöyle çıkardım. Dış tarafı çerçeve kısmı metalik görünümlü plastikten oluşmuş. Arka taraf kapak kısmı ise camdan oluşmuş. Sizlere şu anda 3 kamera gibi gözüküyor olsa da aslında 2 tane kameramız var. Bir tanesi de oldukça büyük. 2 tane LED flash'ımız bulunuyor. Hemen ön tarafına geçiyorum. Çerçevesiz bir ekrana sahip. Ekranımızın üst tarafında ise ekranı gömülü bir ön kameramız olduğunu da görebiliyoruz. Tuşlarımız sağ tarafa konumlanmış. Ekran kilitleme ve ses açma kapama tuşlarımız bu tarafta bulunuyor. Hemen sol tarafına baktığımda ise burada hat girişimiz mevcut. Ürünümüzde çift hat özelliği de bulunuyor. Bunu da size aktarmamda fayda var. Aşağı kısma geçtiğimde ise bir tip C girişimiz bulunuyor. Buradan zaten tahmin ettiğiniz üzere şarj ediyoruz. Sağ tarafında ise hoparlör çıkışlarımız bulunuyor. Sol tarafta ise de 3.5 mm'lik bir jack girişi. Hemen yanında ise mikrofonumuz da konumlanmış. İsterseniz hemen gelin teknik detaylarına da göz gezdirelim. 6.8 inç IPS LCD ekranımız bulunuyor. Ekran çözünürlüğümüz ise 1080'e 2460 piksel. 395 ppi'da piksel yoğunluğumuz bulunuyor. Ekranımızın da yenileme hızı ise 90 Hz. Bu da gayet yeterli olduğunu düşünüyorum. Ekran gövde oranımıza baktığımızda ise %85.09'luk bir değere sahip. Ürünümüzün kameralarına da bakmak istiyorum. Ana kameramız 50 megapiksellik bir değere sahip. Bu kameramızın 1.6 diyafram açıklığı da bulunuyor. 2K 30 FPS videolar çekme olanağı bize sunuyor. İkinci kameramız ise AI lens olarak karşımıza çıkıyor. İsterseniz ön kamerasına geçelim çünkü telefonumuz ön kamera kısmında oldukça iddialı 32 megapiksellik bir değere sahip. Yani Tecno Spark 10 Pro ile ultra parlak selfie'ler vaat ediyor. İsterseniz ben de bir iki tane deneme yapayım hemen.
Evet, şimdi Spark 10 Pro'nun ön kamerasını iç mekanda bir test edelim. Sesi ve görüntüyü bu şekilde alıyor. Şimdi dış mekandaki görüntü kalitesine ve ses kalitesine bakalım. Dış mekandaki performansına bir göz atalım. Ses ve görüntü kalitesi bu şekilde. Şu anda ışığı yüzüme alıyorum. Bir de ters ışıktaki performansına göz atmak istiyorum. Ters ışıkta da bu şekilde. Siz neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın.
Telefonumuzun donanım kısmına bakacak olursak MediaTek Helio G88 işlemcisini kullanıyor. İşlemcimizin 8 çekirdeği ve 2.0 GHz'de frekans hızı bulunuyor. Grafik tarafına geldiğimizde ise Mali G52 MC2'yi kullanıyor. RAM kısmında 8 GB'lık bir RAM'imiz bulunuyor. Depolama kısmında ise birisi 128, diğeri ise 256 GB'lık seçenekleri bizlere sunulmuş. Bu depolama değerleri bizlere yetmiyor diyorsanız 512 GB'a kadar da depolama kısmımızı arttırabiliyoruz. Ürünümüzün boyutlarına da bakmak istiyorum. Boyutlarına geldiğimde uzunluğu 168.41 mm, eni 76.21 mm, kalınlığı ise 8.46 mm. Bu boyutlara sahip olan telefonumuzun ağırlığı ise 208 gram. Telefonumuzun bağlantı noktalarına gelecek olursam Wi-Fi 5 ve Bluetooth 5.0 teknolojilerini kullanıyor. Bunlar da oldukça gecikmesiz bir şekilde bağlantı kurmamıza olanak sağlıyorlar. Tecno Spark 10 Pro'nun teknik ve tasarımsal detaylarına birlikte göz attık. Ürünümüzün geri kalan tüm teknik detaylarına ve satın alma bağlantısına aşağıdaki açıklamalar kısmına ulaşabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.